Evet, hep birlikte balonları bırakıyoruz. Balonlar havaya. Kıymetli misafirler, balonlarımızla mesaj.
Aa, çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Fotoğraf kimin?
Ee, İbrahim Çalık.
Bu senin.
Yok, o benim değil.
Ha. Cephe şey.
Burada havaya koşan zeybekler.
Sen mi çizdin? Ne yapıyorsun onu?
Bu Ali Sami Yetik'in eseri.
Sonra ne yapacaksın?
Bu suretle Kayseri, Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının liderliğindeki milli mücadelenin resmi anlamda bir parçası olma adına tarihi adımını atmış oldu. Sivas Kongresi'ne katılan Katipzade Nuh Naci Yazgan, Ahmet Hilmi Kalaç ve İmamzade Ömer Mümtaz, Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'da Anadolu'nun tamamına yayılmak üzere başlattığı milli mücadeleye Kayserilerin desteğini bizzat burada büyük komutana bildirdiler. Ardından Kayseri'ye döndüklerinde Paşa ile olan konuşmalarını ve kongrede alınan kararları şehrin ileri gelenleri ve halk ile paylaştılar.